Başakşehir Belediyesi'nin böyle bir atölye çalışmasına ön ayak olması çok önemli ve anlamlı. Günümüz çocuklarının beyinleri hakikaten çok farklı işliyor, çok farklı bir zekaya sahip ve onların içinde olan sanatçılık, yazarlık ruhunu ortaya çıkarmak için yaptığımız bir atölye çalışması bu. Bu atölyeye katılan çocuklarımızla bir keşif, çocukların kendilerini keşfettiği bir atölyeden bahsediyoruz. Çünkü her çocuk armağanlı çocuktur. Bazılarının yazarlık yeteneği, bazılarının ressam yeteneği, bazılarının kurgu, senaryo yeteneği var. Biz bu atölyede çocukların bu yeteneklerinin bir yol haritasını çiziyoruz. Onları açığa çıkarmaya çalışıyoruz. İçindeki bu sanatçı yeteneklerini nasıl ortaya çıkarabilirler, nasıl disiplin edebilirler, nasıl kurgulayabilirler ve yazarlık atölyesi bu şekilde devam ediyor.